Oo! Zıt! Amerikundu. Çok güzel. Bizim eski ofise çok benziyor. Detaylarla çok ilgileniyorum. Hastalık derecesinde. Neyse yabancılık çekmeyeceğim herhalde. Buyurun. Ben Altın Top. Burhan Altın Top. Yeni idare müdürünüz. Ben Filiz. Derginin editörüyüm. Memnun oldum. Ben Sema. Moda editörüyüm. Ah, memnun oldum. Gerçekten. Demek beraber çalışacağız. Bu beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. <laughs> ee, ee çünkü alanına giri, giri, giri. <laughs> Ay yapacaktım ama vazgeçtim. Hiç, İçimden gelmedi çünkü. Burası da odanız Burhan Bey. Oda. Şeffaf görünüyor zaten içerisi. Çok güzel. Bu oda size bir şey söyleyeyim gerçekten çok enteresan olaylara sahne olacak. Gerçekten biz bu odada gerçekten çok eğleneceğiz, çok güleceğiz gerçekten. <laughs> bu oda, bu odada kimin gözü var bana söylesin hemen dökülsün. Kimin gözü var? Vallahi onunla uğraşırım. Kimsenin? Birinin vardır. Kimsenin mi? <laughs> He? Yok mu? Ha. Neyse ee, o zaman Öğle yemeğine gidelim Ben arkadaş tipte bir yöneticiyim Öğle yemeğine gidelim Yarım senin bildiğin böyle yakın çeçevede bir bildiğin bir yer Yemek yenilebilecek bir yer Gidilebilecek bir yer var mı? Biz yemeklerimizi genelde burada yeriz Sefirdesin ya? Hey, evladım, Şş! Çaycı titri altında yaşayan insan öyle de denilebilir. Bu bana vermiş olduğun kahveyi ben içeceğim mi? Yoksa bakıp bakıp ağlayayım mı burada? Hı -hı. Ka kahve diyorum dedi. Olmamış peki ya. Kusura bakmayın efendim. Bir daha yapayım. Ey, ee, söyleyeceklerim bu kadar mı ya? <laughs> Pabucumun çaycısı. Ağzının burnunu dağıtırım lan senin. Ağzının burnunu dağıtırma. Sana çok pis taktım ben. Allah'a bak sana taktım ben. Tipini de birine benzetiyorum ama... Siz de yoklu. Sen ki birine benzetiyorum. Kedi kesiyor musun sen? <laughs> ha? Ay çok sıkıcısınız. Ay çok sıkıcısınız. Size bir fıkra anlatayım ortalık şenlensin. <gülüyor> Gülüyorum, <ona>. <gülüyor> başlamadan önce. Ee, bir gün sünnetçi vitrine saat koymuş. Saat? Saat. Ondan sonra gelip geçenler bakıyor tabii orada saat var. Adamın birisi dayanamamış, gitmiş sormuş demiş ki... ...ya şimdi sen demiş sünnetçisin demiş. Ondan sonra niye demiş buraya demiş hani saat koydun? O da demiş ki ne koysaydım? Güzel. Güzel mi? Ya bir şey beğenmediyseniz insan bir eleştiri yapar, dalga geçer, beğenmedim der. Komik de ama. Komikse de karnını tuta tuta da gülersin yani. Allah'ım ya Rabbim. Hiç hayat yok ya burada. Kim inanır buna? Kadir inanır. <laughs> ne yazıyorsun sen yerde? Şey, komik espriydi de ileride yaparım diye not almıştım. Güzel espri miydi? Komik espri. Allah'ım ya Rabbim. Bu mu espri ya? Siz hiç espri mi görmediniz hayatınızda? Böyle şeylerimi mi gülüyorsunuz ya? Hiç espri kalmadı mı sizin hayatınızda? Olmamış arkadaşlar. Sizin hayat düzeniniz olmamış. Ben eski düzenimi çok arıyorum. Eski iş yerimi çok arıyorum. Çok matrak insanlardı. Çok böyle hani psikopattılar. Kıvıl kıvıldılar. Ortalıklarda dolaşıyorlardı. Çok neşeli insanlardı. Siz ölmüşsünüz ya. Öyle bir geçer zaman ki Dediğim aynıyla bak ki Öyle bir geçer zaman ki Dediğim aynı bak bir ki Birden kusur istersin Seneler olunca mazi Öyle bir geçer zaman ki Dediğim aynıyla bak ki Bakarsın katı katı üzerine çekesin perde. <laughs> Yoldan geçenler vardı. Her akşam gelenler nerede? Günlere bakarsın katı katı üzerine çekesin. Arkadaşlar benim ateşim çıkıyor ben eve gidiyorum. Ee, Burhana da benden selam söyleyin. İşte ne bileyim onu çok sevdim falan söyleyin. Ah. Geçmiş olsun. Sağ ol canım. Ha? Ee, çalıyor. Ee, alo? Burhan? Mı? Ee, Nerelerdesin sen? Hayırsız. <laughs> ne dersin o canım? B B Bırak şimdi bunları. E tüm eşyalarını topla, geri dönüyorsun. <laughs> Buralar sensiz. Olmuyor ya. <laughs> Fazla konuşma canım. Bak kalbini kırarım buran. Bu bir emirdir ya. Seni özledik Burhan abi. Dönün Burhan abi siz olmuyor Burhan Bey. Gel de bir birbirimize pis alalım Burhan abi. <laughs> Duyuyor musun ya? Duyuyorum efendim. Evet, evet duyuyorum. Şey, o zaman Kibiler Bey, e, arkadaşlara selam söyleyin. O, onlara cevabım şu olacak. Dönüşüm muhteşem olacak efendim. Tamam efendim, kalk, kapatıyorum efendim.